Merhaba diziciler ailesi. Kral Kaybederse 25. bölüm ilk fragmanıyla Kral Kenan'ın tahtının sarsıldığı o büyük dönüm noktasını getiriyor. Ben size söylüyorum, 10 yıl süren o gizli ilişki, Fadi'nin artık yeter dediği bir kırılma noktasına geldi. Kenan'ın manipülatif tavırları Fadi'yi kralın tahtını devirmeye itecek. Eğer Fadi'nin Kenan'a ya evliliğini bitir ya da benden vazgeç restini nasıl çektiğini, kralın manipülatif tavırlarla kurduğu tehlikeli dengenin nasıl bozulduğunu ve bu durumun ikisini de geri dönülmez bir yola sürüklediğini merak ediyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Bu bölümde kral av olmaya hazırlanacak. Fragmandaki en büyük restleşme Fadi ve Kenan arasında. Benim yorumum Fadi, 10 yıl boyunca hayalini kurduğu yeni başlangıcın gerçekleşmeyeceğini anladı. Kenan'ın iki hayat arasında kurduğu o tehlikeli denge, Fadi'nin sabrını taşırdı ve ona nihayet o son soruyu sordu. Ya ben ya da evliliğin. Kenan'ın manipülasyonları ise bu kırılma noktasını bir yıkıma çevirecek ve o geri dönülmez yol intikam. Benim tahminim Fadi uğruna 10 yıl harcadığı aşkın bir yalan olduğunu gördüğünde kurduğu yeni başlangıç hayalini bir intikam planına dönüştürecek. Artık o, Kenan'a olan hayranlığını derinleştiren o eski kadın değil, kralı kaybetmeye mahkum edecek bir avcı. Peki ya Kenan? Benim tahminim Kenan, Fadi'nin kararlılığı karşısında ilk kez gücün zayıflığa dönüştüğünü görecek. Çifte yaşamı ortaya çıkmak üzere ve bu durum Handan'ın da nihayet o gerçek özgürlüğünü seçmesine neden olabilir. Diziciler ailesi bu bölümde 10 yıllık bir sır patlıyor. Sizce Kenan'ın Fadi'ye cevabı ne olacak? Fadi, krala karşı nasıl bir büyük darbe indirecek? Yorumlarınızı ve en uçuk öngörülerinizi aşağıya yazın.